Bu kez Dışişleri Bakanlığı devreye girdi. Barzani Karargahı Sözcülüğü adına yayımlanan açıklamaya sert tepki gösterildi. M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi hedef alan açıklama içerik ve üslup bakımından kabul edilemez niteliktedir ifadeleri kullanıldı.
P K K'nın lağvedilmesinin ithamında.
K D P liderliğinden mesnetsiz iddialar barındıran saygısız ve provokatif açıklama konusunda izahat istendiği vurgulandı. Sorumlular hakkında gerekli işlemlerin derhal yapılmasının talep edildiği bildirildi. Barzani Karargah Sözcülüğü'nün ifadelerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da tepkisi sert oldu. M H P lideri Devlet Bahçeli'yi hedef alan sözlerin kabul edilemez olduğunu söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi hedef alan dünkü saygısız ve hadsiz açıklamaları asla tasvip etmediğimizi, kabul edilemez bulduğumuzu burada ifade etmek isterim.
Erdoğan, Cumhur İttifakı'nda birlik mesajını verdi. Bu sefer başaracağız dedi.
Cumhur İttifakı hedef, anlayış ve fikir birliği içindedir. Allah'ın izniyle, aziz milletimizin de hayır duasıyla bu sefer başaracağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.